İşgal aldıkları yok.
Ya biz eziliyoruz. Yemin ederim biz eziliyoruz Yavuz abi.
Hı?
Biz eziliyoruz.
Şimdi siz mesela bu Saadetdere'de kaç kişi çalışıyorsunuz?
Abi Saadetdere'de dört kişi çalışıyoruz.
Dört kişi.
Bu zaten çarşıda, bunu sayma.
Tamam.
Üç tane adam var.
E bu adam zaten sakat adam, yürüyemiyor, edemiyor.
He?
Zaten bir sokağı zor süpürecek bir adam. Doğru mu? Kaç yaşındasın abi sen?
Elli iki.
He?
Elli iki ya.
elli iki.
elli iki yaşındasın. Kaç sokak süpürebilirsin?
Vallahi diyorum bak, çarşıya alayım bir de altı yediyi alayım. Üç tane.
E, üç sokağı sen süpürebiliyorsun. Ancak sabah kaçta başlıyorsun abi?
Altıda var.
Sabah altıda başlıyorsun. E, üçe kadar devam ediyorsun.
Üçe kadar devam.
Üçte bırakıp gidiyorsun. Üçten sonra hasbelkader mahalle ne olursa olsun, değil mi? Siz daha önce kaç kişiydiniz abi?
Abi önce kırk üç,
Dokuz kişi.
He?
Dokuz kişi.
dokuz kişi.
Dokuz kişiydiniz değil mi? Ne oldu bu kişiler abi? Dört kişi kaldı.
Korona olayından bir tanesi çarşıdaki bu bunun baktığı yerde çarşıdaki adam şeye gitti.
Hı.
Korona olayı var diye
Hı.
gönderdiler onu. Devlet izin verdi.
Hı.
Ee, bir tanesi senelik izine, şey iki tanesi senelik izine çıkardı.
Bir kişi de ameliyat oldu.
Bir tane de bel fıtığından ameliyat oldu.
Biri de çavuş oldu. O da gitti.
Abi bu adamlar nasıl çavuş oluyor? Bir anlatır mısın bana? Çavuş olanlar ne, ne, ne özelliği var bunlar çavuş oluyor?
Bilmem abi.
Yani dokuz kişiden dört kişi kaldınız.
Evet, dört kişi kaldı.
Dört kişi. Saadetdere'de kaç sokak var abi? Sen benim kadar aşağı yukarı bil.
elli yedi, elli yedi tane sokak var.
Yok, bizim yirmi sekiz tane.
E, yirmi sekiz.
Saadetdere.
He.
He. yirmi sekiz sokağa yetiştirebilir misiniz abi?
Ay, yok, nerede yetecek abi?
Değil mi?
dört kişi.
Yok abi.
Yani bura, bura kaç kişiyle yürümeli Saadetdere?
dokuz kişi lan.
dokuz kişiyle. Zaten yıllardır da on bir veya dokuz kişiyle yürüyordu.
Evet. Aynı. Evet.
Ama bir tane sokakta bir tane çöp kalmıyordu. Şimdi adam saat kaç olmuş örnek? üç oluyor. Ondan sonra bir sokağa gelebiliyor. iki oluyor, bir sokağa zor gelebiliyor. E şimdi bunları e, siz peki bildiriyor musunuz oraya?
Biliyorlar abi. Çavuşumuz var başımızda.
He.
Başımızda çavuş var.
Çavuş var. Ne, ne diyor peki burada sokaklar kalınca vatandaş zaten?
Ya ne diyecek? Böyle yapıyor. Umut oraya git buraya gel. Oraya git buraya gel. Abi ben de, de diyorum da ben sadece ben sakat halimle Doğan arası almışım.
Ha.
bir, iki, üç, dört, beş almışım.
Sen kaç yıldır aşağı yukarı buradasın değil mi? Saadetdere.
on dokuz sene oldu.
Hiç Saadetdere'de bugüne kadar çöplerle ilgili sıkıntı olmadı. İlk kez bu şeyde oldu.
Aynı.
Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Sıkıntı. Yani yıllardır biz burada sokaklarda geziyoruz. Sizinle de görüşüyoruz.
Ya dokuz kişi olsa, adam olsa sıkıntı olmuyor Yavuz abi.
He.
Şimdi adam yok.
Adam yok.
Heh.
Adamın yokluğunun sebebi ne kardeşim? İşte diyorum korona tamam.
Heh.
Yaşlılık tamam. Eskiden parklara birileri bakıyordu. Şimdi siz bakıyorsunuz değil mi?
Gene bir, dediğin gibi tabii eskiden bir tane yaşlı bir tane var.
Parklara da iki tane eleman vardı. Yaşlı amca vardı.
Heh.
Parklara bakıyordu. Şimdi onlar da size yüklendi. E peki bunu e, nedir?
E, her şey bize yüklendi.
Şefinize, amirinize, başkanınıza söylediniz mi?
A, abi ya söylüyoruz abi.
He.
Bizi, bizi konuşturmuyorlar ki. Başımızda çavuş var diyor. Bizi orada konuşturmuyorlar. Ne diyeceğim Yavuz abi bak.
Evet.
Sadece biz süpürme işini yapmıyoruz Yavuz abi. Bak. Çekyata biz gidiyoruz. Çekyatlarda biz taşıyoruz abi. Biz arabayı yüklüyoruz.
Evi sel basıyor, biz gidiyoruz. Temizlemeye biz gidiyoruz. Mesela bir yerde yangın çıkmış, ev temizlenecek. Belediye arıyor. Nerede? Saadetdere'deki adamları alın götürüyor.
Al elemanı götür oraya.
He, oraya.
Bura önemli değil o kadar. Çok da önemli değil Saadetdere. Değil mi?
Ondan sonra
Saadetdere çok da önemli değil o kadar.
ah, geçen gün Çınar Mahallesi'ne gittik.
Nasıl olsa. Ha.
Çınar Mahallesi'nin su bastı biliyorsun yağmur yağdığında.
Evet biliyoruz.
Gittik oraya. Böyle çamura girmişim orada.
Hmm.
Benim gözlerim rahatsız Yavuz abi. Yüzde seksen dört raporluyum. Benim benim
Anladım arkadaş. Şimdi o altmış beş yaş üzeri olan insanlar, misal altmış beş yaş üzeri olan insanlar çalışmıyor, raporlu getiriyor.
evet.
Öbürleri de ekstradan işte nedir? Birinin ayağı kırık, birinin bacağı kırık, birinin bilmem kalp rahatsızlığı var.
Evet.
Ekstradan ekstradan. Doğru mu arkadaş?
Evet.
Ne yapıyorlar? Onlar da getiriyor raporunu sunuyor, gidiyor maaşını yan gelip yatıp alıyor. Doğru mu?
Aynen öyle.
Öyle olmuyor mu?
Aynen öyle.
Kaç tane eleman var? dört yüz küsür eleman yok muydu Esenyurt temizlikçiler?
Yani
Şimdi ne oldu abi? Kaç kişi var? Kaç kişi var sence?
olsun olsun iki yüz elli kişi.
Yoktur.
Vallahi yok.
doksan, yüz, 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 yüz on kişi.
Dediğim gibi yok.
Nerede bu elemanlar? Onu biliyor musunuz? İşte dediğim gibi yarısı o altmış beş yaş üzeri. Yarısı işte e, nedir?
İzinde olanlar.
İzinde olanlar. Havaya dört aydır, dört aydır adam koronadan dolayı dört aydır kendine adam gidiyor maaşını alıp yan gel.
Ne dört ay, altı ay geçti. altı ay geçti.
altı aydır yan gelip yatıyor kardeşim.
Daha geçti.
Ma-
Bunlar
Mart'ın on birinden beri hesaplasana.
Mart'ın on birinden beri yok adam. Mart'ın on birinden beri.
adamlar yok. Değil mi?
Mart'ın on birinde gitti adam.
Diğerleri de, diğerleri de sizin çok iyi tanıdığınız burada çöpte çalışan elemanların çoğu gidin şimdi kültür merkezinde masa başında oturuyorlar.
Ya işte ya.
Doğru mu arkadaş?
Aynen öyle.
Katılıyor musun sen bana?
Doğru.
Değil mi abi? Sen de tanıyorsun. Kaç tanesini biliyorsun.
Evet ben biliyorum.
Niye onlar buradan gitti çöpten? Kim gönderdi? Niye gitti? Nasıl gittiler? Çöpçü kadrosunda. Ondan sonra eleman yok. E nasıl yok? E ondan sonra temizlik.
Abi adam gidiyor, adam gelmiyor.
Ya.
Adam gidiyor bir yere adam gönderiyorlar, adam getirmiyorlar. Ben anlamıyorum. Bu sefer ne yapıyor? Git buna veriyor on tane sokak, bana veriyor yedi tane sokak. Abi ben, bende motor mu? Ben ne yapayım ya?
Evet.
Ha bak benim ameliyat olmam lazım. Şimdi ben izin isteyeceğim, bana diyecek ki yok, izin yok. Haftalık izini kaldırdım.
Sen yarın da yoksun.
Ha, ne diyor?
Yarın o zaman Saadetdere kaldı üç kişiyle değil mi?
Ha.
Dördüncü kişi olarak benim gelmemi ister misiniz arkadaşlar?
Gel abi.
Vallahi geleyim yarın ben size yardım edeyim de yarın.
Vallahi adama ihtiyacımız var abi ya.
Başkanım bir
Yarın gel.